Arkadaşlar herkese merhaba. TYT kampı test çözümü videolarımıza devam ediyoruz. Sıradaki videomuz tek ve çift sayılar ikinci seviye. Hemen ilk sorumuzdan başlayalım arkadaşlar test çözümümüze. Ne diyor birinci sorumuzda arkadaşlar? Bakalım. A, B ve C birer tam sayı ve A kümesi A, B, C elemanlarından oluşmuş diyor. A dışındaki elemanların toplamı tek sayıdır. Yani A dışındaki elemanlar ne arkadaşlar? B ve C. Yani B artı C'nin tek sayı olduğu verilmiş. B dışındaki elemanların toplamı çift sayıdır demiş. Yani A artı C'nin toplamının çift sayı olduğu verilmiş arkadaşlar. Buna göre 1, 2, 3 maddelerinden hangileri daima doğrudur? Her zaman doğrudur diyor. Şimdi B artı C'nin tek olduğunu vermiş. A artı C'nin çift olduğunu vermiş. Ama A, B, C hakkında bir bilgimiz yok. Arkadaşlar bunları yaparken şöyle minik bir tablo gibi bir şey yaparsanız şöyle daha kolay olur sizin için. Mesela A çift olsun arkadaşlar. A çiftse C kesin nedir arkadaşlar? Çifttir. Peki C çiftse B kesin nedir arkadaşlar? Tektir. Yani A ve C çiftken B tek oluyor arkadaşlar. Peki ikinci durum, A diyelim ki tek olsun. A tekken o zaman C'nin de tek olması lazım arkadaşlar. C tekken B'nin kesinlikle çift olması lazım. Yani A ve C çiftken B tek oluyor. A ve C tekken B çift oluyor arkadaşlar. Bunu görebiliyoruz dikkat ederseniz. Buna göre A çarpı C çifttir demiş. Arkadaşlar A ve C tek olursa tek çarpı tek tek olur. O yüzden birinci madde gitti. A artı B çarpı C çifttir demiş. Şimdi A artı B her türlü tek. Niye? Çift artı tek ya da tek artı çift. Yani A artı B her türlü tek. Ama C ne? C çift de olabiliyor, tek de olabiliyor. O yüzden ikinci maddeyi hakkında bir yorum yapamayız arkadaşlar. Üçüncü maddemize baktığımızda A artı D, A artı C çarpı B çifttir demiş. Şimdi A çiftken B de, C de çift oluyor. A tekken C de tek oluyor. Yani A artı C her türlü ne oluyor? Çift oluyor. B ne olursa olsun çift bir sayıyla herhangi bir sayıyı, tam sayıyı çarptığımızda sonuç ne olur? Çift olur arkadaşlar. O yüzden yalnız 3 diyerek sorumuzu ne yapabiliriz? Çözebiliriz arkadaşlar. Anlaştık? Tamam. Peki. Hemen ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda ne diyor arkadaşlar? A, B ve C birbirinden ve sıfırdan farklı rakamlar olmak üzere ondalıklı gösterimleri A virgül B ve C virgül B olan sayıların toplamı çift tam sayıdır diyor. Yani A virgül B ile C virgül B'yi toplayacaksınız ve sonuç çift bir tam sayı çıkacak. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi her zaman doğrudur? Şimdi güzel bir soru arkadaşlar. Burada şuna dikkat etmek lazım. B ile B'yi topladığınızda virgülden kurtulmanız lazım. Yani tam sayı çıkması gerekiyor. O zaman B'nin kesinlikle 5 olması gerektiğini söyleyebilirsiniz. Yani B kesinlikle tek bir sayıdır arkadaşlar. Yani 5'tir. B tektir. Kesin.
Şimdi burayı topladığınızda C artı yani 5 artı 5'ten burası 10 gelecek. Oraya 0'ı yazdınız. Elde var 1 arkadaşlar. Şimdi A ile C'yi toplayacaksınız buraya. A artı C artı 1 diyeceksiniz. Çünkü elde var 1. Şimdi A artı C artı 1'in toplamının çift olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi 1 nasıl bir sayı? Tek bir sayı. O zaman A artı C'nin kesinlikle tek sayı olması gerekiyor. Buradan bunu anlıyoruz arkadaşlar. Ama A çift C tek olabilir ya da A tek C çift olabilir. Onu bilemez. Ama A artı C kesinlikle tek olacak. B de kesinlikle tek olacak arkadaşlar. Şimdi A şıkkına baktığımızda A artı C ne? Tek arkadaşlar. A artı C kesin tek. B de tek. Tekle teki topladığınız sonuç ne çıkar arkadaşlar? Çift çıkar arkadaşlar. A şıkkı gitti. A artı C tek. C'yi bilmiyoruz arkadaşlar. O yüzden B şıkkı hakkında yorum yapamayız. A çarpı C artı B tek sayıdır demiş. Şimdi B tek bir sayı. Arkadaşlar A artı C tekse A çift C tek olabilir. Ya da A tek C çift olabilir. Yani A çarpı C her türlü ne olur? Çift olur arkadaşlar. Çiftle teki toplarsanız da sonuç tek sayı çıkar. Doğru arkadaşlar. Yani doğru cevap C şıkkıymış. D şıkkına bakalım. A artı B çarpı C çift sayıdır. Arkadaşlar C'nin ne olduğunu bilmiyoruz zaten. A'nın ne olduğunu bilmiyoruz zaten. O yüzden bunun hakkında yorum yapamayız. A çarpı B çarpı C tek sayıdır demiş. Arkadaşlar bir kez A ile C'nin çarpımı her türlü çift. Çiftle de teki çarparsanız sonuç çift bir sayı çıkar arkadaşlar. O yüzden E şıkkı da yanlış diyoruz. Yani doğru cevabımız C şıkkıymış arkadaşlar. Güzel bir soru. Dikkat etmek lazım. Evet. Üçüncü sorumuza bakalım hemen arkadaşlar. En kenarlı bir çokgenin içine yazılan A sayısıyla oluşturulan sembol A artı N sayısına eşittir demiş. Örnek vermiş. Üçgen içerisine M'yi koymuş. M artı 3 niye? Üçgen üç kenarlı çünkü. Artı 3 olarak buraya eklemiş dikkat ederseniz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tek sayıdır? Şimdi 0 faktöriyel ne arkadaşlar? 1. Bunun üstüne kenar sayısı kaç? 3. 1 artı 3 diyeceğiz. Yani 4 olacak. Çift olacak. A şıkkı gitti. 1 faktöriyel ne? 1. Burası ne olacak? 1 artı kaçgen bu? Beşgen. 1 artı 5 ne olacak? 6. 6 nasıl bir sayı? Çift gitti. 4'ün kübü 64. 64 artı kenar sayısı kaç? 4. 64 artı 4 68 oldu. Çift. C şıkkı gitti. 3'ün karesi 9. 9. 9. Kenar sayısı kaç? 6. 9 artı 6 ne oldu? 15. 15 nasıl bir sayı? Tek. Doğru cevap D şıkkı. 3'ün kübü ne? 27. Artı kaç kenarlı bu? 3 kenarlı. 27 artı 3 ne yapar? 30. 30 ne? Çift. Olmadı arkadaşlar. E şıkkı da gitti. Yani doğru cevabımız neymiş? D şıkkıymış diyoruz arkadaşlar. Güzel. Peki. Hemen devam edelim dördüncü sorumuzla. Ne diyor dördüncü sorumuzda arkadaşlar?
Bir yarışmada yarışmacılara sorular sorulmakta. Verilen doğru yanıtlar neticesinde yarışmacıya puanlar verilmektedir. Yarışmada A tane 1 puanlık, B tane 2 puanlık ve C tane de 3 puanlık soru bulunmaktadır. Ve yarışmada maksimum 148 puan alınabilmektedir demiş. Arkadaşlar o zaman bütün sorulara doğru cevap verelim biz. A çarpı 1'den A puan buradan alırız. B çarpı 2'den 2B kadar puan buradan alırız. C çarpı 3'ten de 3C kadar puan da buradan alırız. Ve bunun toplamı 148. Şimdi 148 nasıl bir sayı? Çift bir sayı. 2B nasıl bir sayı? Kesin çift bir sayı. B hakkında yorum yapamayız ama B'yi bilmiyoruz. Şimdi çiftle neyi toplarsak sonuç çift olur? Çifti. O zaman A artı 3C kesinlikle çift bir sayı arkadaşlar. Şimdi buradan nasıl olabilir bu? A çift, C çift olabilir. Ya da A tek, C de tek olabilir arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Yani tek artı tek çift sayıdır ya da çift artı çift çift sayıdır. Ama B hakkında bir yorum yapamayız arkadaşlar. Bu durumda yani A çiftken C çift olacak. A tekken C tek olacak arkadaşlar. Buna göre A çarpı B eksi B çarpı C 1, 2 ve 3 ifade hangileri daima çift sayıdır diyor. Şimdi ben bunu B parantezine alırsam B çarpı A eksi C diye yazabilirim. Şimdi B'yi bilmiyorum ama arkadaşlar A eksi C. Şimdi eğer A da çift, C de çift olursa çift eksi çiftten burası çift gelir. A eksi C çift gelir. Peki A tek C tek olursa tekten teki çıkartırsak yine ne gelir? Çift gelir. Yani burası her türlü çift olur. Çiftle de bir sayıyı çarparsak burası ne olur? Çift olur. O zaman daima çift midir? Evet, daima çifttir. İkinci sorumuza baktığımızda A üzeri B diyor. Arkadaşlar A çift de olabilir, tek de olabilir. O yüzden ikinci madde hakkında yorum yapamayız. A çarpı C artı A arkadaşlar. Bunu da A parantezine alırsak A parantezinde burası ne yapar? C artı 1 yapar. Şimdi eğer A çiftse arkadaşlar C de çift olacağı için C artı 1 tek olur. C çift çarpı tekten burası çift çıkar. Peki A tekse yani burası tekse C de tek olur. Tekle tekin toplamı burası çift olur. Tek çarpı çiftten burası yine çift olur arkadaşlar. Dikkat ederseniz. Yani her türlü burası çift çıkıyor ve bize de çift sayıdır diyor. O zaman üçüncü maddenin de çift sayı olması gerekiyor. Yani cevabımız D şıkkı 1 ve 3 diyerek sorumuzu çözebiliriz. Güzel bir soru arkadaşlar. Evet. Beşinci sorumuza bakalım. Beşinci sorumuzda ne diyor arkadaşlar? A, B ve C farklı asal sayılar olmak üzere A artı B çarpı C tek sayıdır demiş. A artı B çarpı C tek sayıymış arkadaşlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi her zaman çift sayıdır demiş. Şimdi burada mecburen varsayım yapacağız. Yani A çiftse o zaman B çarpı C'nin tek olması lazım. O zaman B'nin de tek, C'nin de tek olması lazım. Yani A çiftse B de tek, C de tek olacak. Eğer A tekse o zaman B çarpı C'nin çift olması lazım. Yani B çarpı C çift olacaksa B çarpı C çiftse arkadaşlar B çift olabilir, C tek olabilir, B tek olabilir, C çift olabilir. Yani B ve C ikisi de çift olabilir arkadaşlar. Ama şunu biliyoruz. B çarpı C çiftse A da tek oluyor.
Şimdi bunu biliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi her zaman çift sayıdır? Şimdi A eksi C çarpı B demiş arkadaşlar. Şimdi A çiftken C tek oluyor. Çift eksi tekten tek geliyor burası. B de tek oluyor. Tek çarpı tekten tek oluyor. O zaman daima çift sayıdır diyemezsiniz. B şıkkına baktığımızda A çarpı B eksi C. Şimdi A çiftken B tek oluyor. Çift çarpı tekten burası çift oluyor. C de tek oluyor. Çift eksi tekten cevap tek oluyor. B şıkkı gitti. C şıkkına baktığımızda A çarpı B çarpı C. Arkadaşlar A çarpı B çarpı C'ye dikkat ederseniz A çiftken B ve C tek olduğu için sonuç çift çıkar. A tekken B çarpı C, yani şurası tekken B çarpı C çift olduğu için yine çift çıkar. A çiftken B ve C'nin ikisi de tek olduğu için çift çarpı tekten yine sonuç çift çıkar. O yüzden doğru cevabımız C şıkkıymış arkadaşlar. D şıkkına baktığımızda A çiftken B tek oluyor. Çift artı tek tek. C de tek oluyor. Tek çarpı tekten tek oluyor. Burası gitti. A çarpı C. A çiftken A çarpı C çift olur. B tek olacağı için çift artı tekten tek olur. E şıkkı da gitti arkadaşlar. Bakın bu şekilde benim gibi şöyle yazarsanız arkadaşlar ve bunları böyle varsayım olarak denerseniz arkadaşlar hata yapma ihtimalimiz ortadan kalkar. Anlaştık? Tamam. Peki. Altıncı sorumuza bakalım arkadaşlar. Altıncı sorumuzda ne diyor? A, B ve C gerçel sayıları için A üzeri B çift sayıdır demiş. A üzeri B çift sayıdır. Aman dikkat et arkadaşlar. Bakın burada A, B, C tam sayı demiyor arkadaşlar. Yani mesela burası kök 2'nin karesi olabilir mesela. Kök 2'nin karesi ne olur oradan? 2 olur arkadaşlar. Ama A mesela kök 2 tam sayı çıkmadı arkadaşlar. Yani üslü bir ifadenin sonucu çiftmiş. Üslü bir ifadenin sonucu çiftmiş. Ve mesela atıyorum şöyle bir şey de olabilir. Mesela 3 üzeri x eşittir 4 de olabilir arkadaşlar burası. Mesela burası çifttir. 3 tek bir sayı. Bakın x'in ne olduğunu bile bilmiyoruz. Yani hatta ileride logaritma göreceksiniz. Logaritma 3 tabanında 4'tür arkadaşlar. Yani o virgüllü bir sayı çıkar arkadaşlar. Şimdi buna baktığınızda bu A ve B gerçel A, B ve C gerçel sayı olduğu için, yani tam sayı demediği için arkadaşlar A'nın hakkında da yorum yapamazsınız. B'nin hakkında da yorum yapamazsınız. Çünkü tam sayı dememiş. Aynı şekilde C üzeri A'nın tek sayı olduğunu vermişler. Mesela atıyorum 4 üzeri Y eşittir 5 gibi bir sayı da olabilir burası. Yani C 4 gibi bir sayı olur. A'nın virgüllü bir şey olur ve sonuç tek çıkabilir. Yani burası ya da atıyorum mesela kök 3'ün yani karekök 3'ün karesi olabilir orası ve sonuç 3 çıkar. Ama bakın tam sayı demiyor. Tam sayı demediği için arkadaşlar, yani ABC tam sayı demediği için arkadaşlar burada siz C hakkında da yorum yapamazsınız. A hakkında da yorum yapamazsınız. B hakkında da yorum yapamazsınız. O yüzden yorum yapamayacağınız için A çarpı B çift sayıdır arkadaşlar. Bunların tam sayı olup olmadıklarını bile bilmiyoruz. C tek sayıdır. Tam sayı olup olmadıklarını bile bilmiyoruz.
B artı C tek sayıdır. Tam sayı olup olmadıklarını bile bilmiyoruz B ve C'nin. Yani köklü ifadeler de olabilir. Ve biz ne demiştik konu anlatımlarında? Bir sayının tek sayı olabilmesi için tam sayı olması gerekiyor. Tam sayı vermediği takdirde ben mesela kök 3 ile ne bileyim işte ya da mesela kök 6 eksi kök 6 derim, 0 çıkar. Sonuç çift sayı çıkar mesela. Gibi. Yani B'ye kök 6 veririm. C'ye eksi kök 6 veririm mesela. Anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden A, B ve C'nin tam sayı olup olmadıklarını bilmediğimiz için bu 1, 2, 3, 3 maddesinin 3'ü içinde yorum yapamazsınız arkadaşlar. O yüzden hiçbirinin daima doğru olduğunu söyleyemezsiniz. Bu yüzden doğru cevabı E şıkkı olarak işaretlememiz gerekiyor arkadaşlar. Anlaştık mı? Güzel bir soru. Dikkat. Aman dikkat diyoruz. Evet. Evet. 7. sorumuza bakalım arkadaşlar. 7. sorumuzda ne diyor? Orijinal tyt Soru Bankası ve orijinal ayt Soru Bankası kitaplarından birer tanesinin fiyatları aşağıdaki şekilde verilmiştir. Orijinal tyt Matematik Soru Bankası'nın fiyatı X artı Y TL'ymiş. Orijinal ayt Matematik Soru Bankası'nın fiyatı X artı Z TL'ymiş. Altlarında yazıyor. Orijinal tyt Soru Bankası'ndan Z tane ve orijinal ayt Soru Bankası'ndan Y tane satan bir kırtasiyenin bu satışlardan kasasına giren para miktarı tek sayıdır demiş. Yani X artı Y çarpı Z artı X artı Z çarpı kaç tane? Y tane. Bunun toplamı arkadaşlar tek sayı çıkacakmış. Tek olacakmış. Şimdi bunu düzenleyelim. X çarpı Z artı Y çarpı Z artı X çarpı Y artı Z çarpı Y. Peki Y çarpı Z var. Y çarpı Z var. X çarpı Z artı X çarpı Y artı 2 tane Y çarpı Z. Ve bunun sonucu ne olacakmış? Tek olacakmış arkadaşlar. Şimdi 2 çarpı Y çarpı Z her türlü nedir? Çifttir. O zaman X çarpı Z artı X çarpı Y'nin toplamının tek bir sayı olması lazım. Yani bunu da X parantezine alırsak X parantezinde Z artı Y'nin çarpımının tek sayı çıkması lazım. O zaman X'in de tek, Z artı Y'nin de tek olması lazım. Şimdi Z artı Y'nin tek olması için Z çiftse Y tek olur. Z tekse Y çift olur. Yani bunu yorumlarken arkadaşlar X, Y, Z şeklinde şöyle yazdığımızda X her türlü tek oluyor. Y eğer çiftse Z tek olur. Y tekse Z ne olur? Çift olur arkadaşlar. Tamam. Yani bu durumda Z artı Y'nin tek olduğunu ve hatta Z çarpı Y'nin de her zaman çift olacağını söyleyebilirsiniz. X, Y, Z tam sayı olduğuna göre 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi X kare artı Y çarpı Z. Şimdi X neydi? Tekti arkadaşlar. O zaman X karede ne olur? Tek olur. Y çarpı Z ne oluyor? Her türlü çift oluyor. O zaman arkadaşlar tek artı çift nedir? Tektir. Doğru. Birinci madde kesin doğru arkadaşlar. İkinci maddeye bakalım.
Y kare artı x çarpı z tek sayıdır demiş. Şimdi arkadaşlar y çiftse burası çift olur. Y çift olduğunda x ve z tek. O zaman burası tek olur. Çift artı tek tek olur. Peki. Y tekse y'nin karesi tek olur. O zaman y tekse z'nin çift olması lazım. X çarpı z çift olur. Burası. Ve çift artı tekten yine tek sayı çıkar. İkinci maddede yine doğrudur arkadaşlar. Üçüncü maddemize bakalım. Z kare artı x çarpı y demiş. Şimdi z tekse burası tek olur. Z tekken y çift x tek. X çarpı y çift olur. O zaman tek artı çift tek olur. Yanlış oldu arkadaşlar. Bakın kafadan üçüncü madde gitti. O zaman hangi doğru cevabımız var? 1 ve 2 olacak. C şıkkı olarak işaretlememiz gerekiyor arkadaşlar. Anlaştık mı? Tamam. Güzel soru. Evet. 8. sorumuza bakalım arkadaşlar. Ne diyor 8. sorumuzda? Bakkal Selam Bey gün sonunda kasasında biriken 1 TL'lik madeni paraları sırasıyla Aras, Berk, Duru ve Ahmet'e birer tane verdikten sonra tekrar başa dönerek aynı sıralamayla parası bitinceye kadar aynı şekilde paylaştırıyor demiş. Toplamda X TL'yi paylaştırdığında en az parayı Ahmet alıyormuş. Şimdi arkadaşlar Aras, Berk, Duru, Ahmet'e birer TL verdiğinizi düşünün. Yani 1, 2, 3, 4 lira verdiniz. Tekrar başa döndünüz. Aras'a verdiniz, Berk'e verdiniz, Duru'ya verdiniz. Ahmet'e vermezseniz Ahmet en az para alır. Bu durumda X'in 4'ün katı artı 3 gibi bir sayıya eşit olması lazım. Kesinlikle. Yani 7 lira olsa mesela Aras, Berk, Duru, Ahmet'e verdin 4 lira. 5, 6, 7'yi Duru'ya verdin. Ahmet en az parayı alır. O zaman X'in 4K artı 3'lü bir şey olması lazım. Yani 4K çift olduğuna göre 3 de tek olduğuna göre çiftle teki toplarsak X kesin nasıl bir sayı olur? Tek bir sayı olur. Anlaştık? Toplamda Y TL'yi paylaştırdığında en fazla parayı Aras alıyor. O zaman siz 1, 2, 3, 4 lirayı verdiniz. 5. lirayı Aras'a verirseniz Aras en fazla para alır. Bakın o zaman Y'nin 4M artı 1 gibi bir şey olması lazım arkadaşlar. Değil mi? 4M artı 1 gibi bir şey olması. 4M zaten çift bir sayı. 1 nasıl bir sayı? Tek bir sayı. Çiftle teki topladığınız sonuç ne çıkar? Tek sayı çıkar. O zaman Y de kesin tektir. Toplamda Z TL'yi paylaştırdığınızda en fazla parayı Aras ve Berk alıyor. Z TL'yi. Yani Z'nin 1, 2, 3, 4 N artı 2 gibi bir şey olması lazım ki Aras'a da 1 lira, Berk'e de 1 lira verelim ki fazladan en fazla parayı Aras ve Berk alsın. Anlaştık mı? Peki 4N nasıl bir sayı? Çift bir sayı. 2 nasıl bir sayı? Çift bir sayı. Çiftle çifti topladığınız ne olur? Z de kesin çift sayıymış. Artık soru bitti. Bundan sonra hepsini çözeriz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tek sayıdır? X çarpı Y tek olur.
Z kesin çift. Çiftle teki toplarsak sonuç tek çıkar. Evet, A şıkkı diyebiliriz. Hemen A şıkkından geldi. B şıkkına bakalım. X çarpı Y çarpı Z. Hayır arkadaşlar, bir kez Z kafadan çift olduğu için buranın tek sayı çıkma ihtimali yok. X eksi Y eksi Z. X tek, Y tek, Z çift. Tekten teki çıkardın çift. Çiftten çifti çıkardın çift. C şıkkı gitti. X artı Y. Tek tek. Tek artı tek ne olur? Çift. Gitti. X artı Y artı Z. Tek tek çift. Tekle teki topladın çift. Çiftle çifti topladın çift çıkar arkadaşlar. Gitti. Doğru cevap neymiş? A şıkkıymış. Çok güzel bir soru. Dikkat edilmesi lazım. Ben beğendim. Evet. 8. sorumuzda çözdük arkadaşlar. Hemen sırada neyimiz var? 9. sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. 9. sorumuzda ne diyor? Şekil 1'de verilen 4 birim kareden oluşturulmuş kare sarı tuşa bir kez basıldığında O merkezi etrafında ve saat yönünde 90 derece dönüyormuş. Bu tuşa sırasıyla A, B ve C defa basıldıktan sonra şekil 2'de verilen görüntü elde edildiğine göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle tek sayıdır? Şimdi 90 derece dönüyorsa arkadaşlar birinci 90 dereceyi döndürdüğünüzde şuradaki çizgiler şuraya gelir. İkinci 90 dereceye çevirdiğinizde buradaki çizgiler şuraya gelir. Üçüncü 90 dereceye çevirdiğinizde buradaki çizgiler şuraya gelir. Yani 1, 2, 3, 4, 4K artı 3 defa çevirirseniz bu şekil bu şekil haline gelir arkadaşlar. O zaman A, B ve C defa basıldıktan sonra diyor. Yani A artı B artı C'nin 4K artı 3 gibi bir ifadeye eşit olması lazım. Kesin. Bu durumda arkadaşlar 4K çift bir sayı, 3 tek bir sayı olduğu için çiftle tek toplarsanız ne olur? Tek. Yani A artı B artı C'nin toplamının tek olması lazım. Bunu buldu. Tek bir sayı olacak burası. Tamam. Bize ne soruyor? Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle tek sayıdır? Şimdi A artı B artı C'nin tek olması için arkadaşlar neler olabilir? Burası tek, burası tek, burası tek olabilir. Yani üçü de tek olabilir. Atıyorum. A tek olsun, B ile C çift olabilir mesela. Ya da arkadaşlar yani 2 tek bir çift olma şansları yok. Çünkü 2 tek bir çift olursa arkadaşlar 2 tek bir çift olursa o zaman sonuç çift sayı çıkar. O zaman ya üçü de tek olacak ya biri tek olup ikisi çift olacak arkadaşlar. Ama hangisinin olduğu önemli değil. Başka şansımız yok. Yani ya 3 tanesi de tek olacak ya biri tek ikisi çift olacak arkadaşlar. Şimdi A şıkkına baktığımızda üçü de tek olursa sonuç tek sayı çıkar. Biri tek ikisi çift sayı olursa sonuç gene tek sayı çıkar. Yani doğru cevap A şıkkıdır. B şıkkı. Arkadaşlar A çarpı B diyor. A'nın mı B'nin mi mesela A tek B çift olabilir mesela. Mesela şurada yazdık.
B çarpı C diyor arkadaşlar. B tek, C çift olabilir mesela. Bunu bilemeyiz. A çarpı B çarpı C. Arkadaşlar üçü de tekse sonucun çarpımı tek çıkar. Ama biri tek ikisi çift olursa çarpımları çift çıkar. D şıkkı da ne olur? Buradan gider arkadaşlar. Olmadı. E şıkkına baktığımızda zaten A üzeri C diyor. Arkadaşlar A çift, B tek olabilir. O zaman çift üzeri tek çift olur. O yüzden E şıkkı da gitti. Yani doğru cevap A şıkkı. Çünkü üçü de tek olursa ya da biri tek ikisi de çift olursa yine A şıkkı her türlü ne çıkar arkadaşlar? Tek sayı çıkar. Çok güzel bir soru. Çok hoş bir soru. Ben çok beğendim soruyu. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ve ikinci tek ve çift sayılar ikinci seviye test çözümü videomuzun son sorusuna geldik arkadaşlar. 10. soru. Ne diyor soruya bakalım. Matematik öğretmeni Fatih öğrencilerine aşağıdaki soruyu hazırlamıştır. X, Y, Z tam sayılar için x artı 3y bölü 2 eşittir z eşitliği sağlanmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi daima çift sayıdır? A, B, C, D, E demiş. Fatih öğretmen soruyu incelerken sorunun iki doğru cevabı olduğunu görmüştür. Buna göre soruya aşağıdakilerden hangi işlem yapılırsa sorunun tek doğru cevabı olur demiş. Şimdi ilk önce bir soruyu çözelim. X artı 3y eşittir 2 çarpı z. Şimdi 2 çarpı z her türlü çift sayıdır. Ama z hakkında bir yorum yapamazsınız arkadaşlar. Z'yi bilmiyoruz. Şimdi 3y ve x. Arkadaşlar ne ile neyi toplarsanız çift yapabilir. Ya tekle teki toplarsanız ya da çiftle çifti toplarsanız. Yani x tekken y tek, x çiftken y çift olur. Ama z hakkında bir yorum yapamayız arkadaşlar. Şimdi x çarpı y diyor. Arkadaşlar x çarpı y tek de olabilir, çift de olabilir. Daima çift sayıdır diyor. A şıkkı gitti. B şıkkı x kare. X tek olursa karesi tek olur. X çift olursa karesi çift olur. B şıkkı gitti. C şıkkı 2x artı y. Şimdi 2x zaten çift bir sayıdır. Ama y ne? Tek mi çift mi? O yüzden C'yi de bilmiyoruz. D şıkkına bakalım. X çarpı y. Arkadaşlar x çarpı y artı x diyor. Şimdi bakın. Eğer bunu x parantezine alırsam x çarpı y artı 1 olursa burası. Şimdi x tekse y de tek olduğu için burası tek. Y artı 1 çift olur. Tekle çiftin çarpımı çift olur. X çiftse çiftle herhangi bir sayının çarpımı zaten çift olur. O yüzden D şıkkı doğru cevap olabilir. E şıkkına baktığımızda x eksi y. Arkadaşlar x tekse y de tek olduğu için tek eksi tekten çift çıkar burası. X çiftken y de çift olduğu için çift eksi çiftten yine çift çıkar burası. O zaman E de daima çift sayıdır. Yani doğru cevabı iki tane olduğunu görüyor. Bakın Fatih Hoca. Buna göre diyor soruyu aşağıdakilerden hangi işlem yapılırsa sorunun tek doğru cevabı olur. Yani A, B, C'ye karışmayacağız.
D ve E'den bir tanesini değiştireceğiz. D seçeneğini x çarpı y eksi x yaparsa bakalım x çarpı y eksi 1 diye alırsak bunu x tekken y eksi 1 çift olacağı için yine buranın sonucu çift çıkacak. X çiftken y eksi 1'in sonucu tek olacağı için yine sonuç çift olarak çıkacak burası. O yüzden bir şey değişmedi arkadaşlar. Yani D şıkkını siz x çarpı y artı x değil de x çarpı y eksi x yapsanız bile yine hem D hem E doğru cevap olacak. D şıkkı gitti. E seçeneğini diyor x eksi 2'ye yapın diyor. Bakın x eksi 2'ye yapalım. Ne oluyor? Şimdi x tekken 2'ye her türlü çift olacak. Sonuç tek çıkar buradan. X çiftken 2'ye her türlü çift olur. Çift eksi çiftten burası çift çıkar. Tek ya da çift çıkabileceği için E şıkkı ortadan kalkar arkadaşlar. Bu durumda doğru cevap sadece D şıkkı olur. Yani E seçeneğini x eksi 2y diye değiştirirse Fatih öğretmen sorumuzu doğru bir hale getirmiş oluyoruz arkadaşlar. Yani sorunun tek bir tane doğru cevabı olur. E şıkkını değiştirirse arkadaşlar. Anlaştık mı? Evet arkadaşlar. Çok güzel sorular çözdük. Tek ve çift sayılar ikinci seviye videomuzda. Evet, videomuzu bitirdiğimize göre arkadaşlar bir sonraki videoda yani test çözümü tek ve çift sayılar 3. seviye videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.